Anladınız mı? Bu sefer hata istemem. Necla, sen de bütün dişiliğini kullan ve dediğimi yap.
Ayıpsın be patron! Bana iş verilecek de yarım kalacak ha? Baksana, bu firikiye dayanacak erkek var mı dünyada?
Abi bak bak bak! Bu sefer bu kadın namussuz beni beğendi. <laughs> Hop hop! 40 yılda bir beni de beğenen çıktı. Sen de kalkıp araklama yavruyu, değil mi? <laughs> Acaba muhterem hanımefendi hazretleri Allah'ın izni peygamberin kavliyle bu dansı bana lütfederler mi?
Ömrüm boyu sizin gibi bir erkeğin beni dansa kaldırmasını arzuladım. Erkeğim benim, al kollarına beni.
Pam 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 pam, tiriraram, pam pam pa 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 pam, pa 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 pam pam.
Hop dedik, dur bakalım bu da pavyondaki gibi yeni bir numara olmasın sakın.
Canım benim.
Arkadaşım nerede?
Çok mu merak ettin?
Yoksa bir şey mi oldu? Şayet olduysa Allah der ve yıkarım dünyayı başınıza.
Merak etme. O da şu anda hayatından çok memnun.
Anlamadım.
Arkadaşım Jülide de ondan özür dilemekle meşgul.
Aa. <laughs>
Bunda ne var bu kadar gülecek?
Yahu tabiri caizse arkadaşım bakiredir. Bugüne kadar bir kadınla beraber olmamıştır. <laughs>
Gel de seni onun yanına götüreyim.
İlahim, kadınım benim. Ah, bütün dünyayı dolan... 250 bin, 250 bin, tialalalala, 250 bin.
Bakıyorum günlerini boş geçirmemişsin. Epey ilerleme var sende.
Hocam senin gibi bir fıstık olursa başarım önemsiz sayılır.
Biliyor musun Fikret, bayılıyorum sana.
Aman yanında kolonya taşı öyleyse.
Şaka bir yana, büyük patron ve Kenan senden çok memnunlar. Galiba sana esaslı bir iş verecekler.
Desene festival başlıyor.
Evet ama bunu ilk olarak ikimiz kutlamalıyız, hem de baş başa.
Epeydir karnım aç zaten. Sen de yavru bir piliç kadar iştah açıcısın.
Yoksa burada saldırırım sana.
Ha? Ya.
Bu gece özel evimde bekliyorum, unutma.
Oldu bebek ki.
Ah, aklıma gelmeyenler başıma geldi. Aklıma gelmeyenler başıma geldi. Nasıl oldu bilmem, kalbim seni çok sevdi. Nasıl oldu bilmem, kalbim seni çok sevdi. Olur mu dersin, olmaz mı dersin? Kalbine söyle sevgilim insafa gelsin. Kalbine söyle sevgilim insafa gelsin. Ah, gece gündüz çıkmaz oldun benim aklımdan. Gece gündüz çıkmaz oldun benim aklımdan. İnan bir gün öleceğim senin kahrından. İnan bir gün öleceğim senin kahrından. Olur mu dersin, olmaz mı dersin? Kalbine söyle sevgilim insafa gelsin. Kalbine söyle sevgilim insafa gelsin. Kalbine söyle sevgilim insafa gelsin.
2 dakika bekle sevgilim, hemen geliyorum.
Fazla gitmek olmasa...
Ankara'ya mı?
Evet, hem tam gaz, hem de kazasız belasız.
Gel. Gel artık. Her tarafım heyecandan titremeye başladı. Vakit kaybetmeyelim.
Ankara postası kalkıyor.
Ankara'yı benden sonra düşünürsün ha?
Hadi gel öyleyse sevişelim. Lambaya